Birlikte çok yeni bir oyun oynuyoruz. Ama ben kayıttaydım sandım. Kayıt durmuş. Kayıt durmuş lan. <laughs> O yüzden yani oyunu geçtim ya. Oyunu bitirdim. Oyunu herkes biliyordur. Yani yeni bir oyun çekmiş. Bu arada herkes için herkese yani özür dilerim. Uzun zamandır video gelmedi abi. Yaklaşık 3 ay mı? 40 ay mı? <laughs> 40 ay. Vallahi. Şimdi oyunumuzu herkes biliyordur zaten. Bir tane minik ara. Uy, selamun aleyküm arkadaşlar. Bakın ben de varım yanında. Geldim. Tu. Ne çöküyorsun oğlum ya? Böyle yaparlar, böyle yaparlar, böyle yaparlar oğlum. <laughs> Şimdi ne alalım? Bak minik manyak hurda arabacım. Bak bana minik deme, manyak deme, bir de hurda deme. Ne diyeyim? Bilmiyorum. Allah'ım yarabbim. Pervane pervane. Ben de pervane diyecektim lan zaten, pervane yiyelim, pervane ya. <laughs> Ben çok özür dilerim oyunda yani tabii oyuna geçtiğim için. Hadi kayıt durdu, ne yapayım? Hadi uçalım. Uy. Ben daha başladım ama. Allah'ım yarabbim ya. Dünya zombi sardı, hep beni öldürelim böyle hepsini öldürelim. Tuh he. Ana tuh he. Uy uy uy. Brra, uy uy. Brra. Kolay lan bunlar, kolay. Hepsini az lan. Az az. Ya hepsini alıyorum. Testerem kırıldı. Testerem neden yakıtım tükendi? Neden? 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 <laughs> Anam böyle bak. Neden? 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 Aynı şey 100 kere tekrarlaman gerek yok yani, duyuyoruz. Benzin alak mı? Yok lan lan, niye soruyorsun bana gel eşek herif. Doğru lan. Pervane pervane yalan pervane ne? Değil mi? Evet, pervane yiyelim ya, pervane ya, pervane pervane. Pervane. Oraya nasıl bağladığın hakkında hiçbir fikrim yok. Nasıl bağladın gerçekten ha? Çözemedim. Bas gaza aşkım, bas gaza. Hem de udarpıtanı bas gaza. Uy, basıyorum basıyorum, uçuyorum. Koltuğuma.
Özür dilerim, özür dilerim arabacık. Kafam koltuğum, kafam kırıldı, her yerim kırıldı. Ne yapayım? Dırın dırın. Tamam tamam ya. Hadi başla.
Şampiyonlar Ligi'nde servis Isabel Haak'tan. Cansu Özbay pas. Isabel Haak
Doğru lan.
Bu topu sayıya dönüştürmeyi başardı.
Doğru lan. Doğru oğlum.
Bir kez daha Isabel Haak.
Doğru.
Vakıfbank'ın 5-3 üstünlüğü var. İkinci sette servisi Isabel Haak kullandı. Top dışarı gitti.
Uçalım şöyle şuradan da uçalım.
Voley Bergamo'nun da Şampiyonlar Ligi tarihinde 4 şampiyonluğu var. Vakıfbank'ın da Vakıfbank kazanırsa
Rekoru geçti bu arada. Allah'ım rekor kırdı.
5 şampiyonlukla servisi
Ne yapayım? Sinirlendirdim beni.
Kaçırdı. Gabi servisi Vakıfbank'ta şöyle bir aktif Giovanni Guidetti Gabi. 2011, 2013, 2017 ve 2018 yılları şampiyonu.
Tersine.
Şampiyonlar Ligi'nde Vakıfbank. 5. şampiyonluğunu arıyor Sarı Siyahlılar.
Two.
Plase Ligin başında üçüncü sayısını aldı Egonu.
Evet, uçalım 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 uçalım.
Sayıya ulaştı Egonu.
Sus lan. Sus.
Egonu pas
Sus.
serviste
Ama sus zaten Halis.
Isabel Haak plase boşun boşalttı alanı. Isabel Haak.
Bu arada arkada haber yani özür dilerim ses varsa hani çok ses vardı kesin kesin.
Oyun bilgisini konuşuyordu. Boşun boşalttığı alanı bıraktı.
Sus. Tamam sen konuş hadi.
Bu açıdan daha net
Yani kıyamadım konuş hadi. Yani konuş. Konuş hadi.
hareketleniyor. Blok arkasında onun boşalttığı alandan sayıyı alıyor Isabel Haak.
Abi konuş. Abi.
İyi başladı Haak bu sete.
Efendim.
Jacob Boku.
Burada basayım turboyu. Ya ne yapayım <laughs> basmayacağım.
Rafaela Soli ile sayı dördüncü sayısı oluyor.
Hey hey. Özel güçler mi? Bunları durdurur diyeyim.
7-6 Vakıfbank.
Aha silah al.
Boş serviste.
Uy çok yakıştı. Yeah, çok yakıştı okuyayım.
Sayı
Bu arada bir şey diyeceğim. Vallahi her şey çok pahalandı. Hani bir şey alamayız ki böyle. Sen bizim arabayı geliştirmek için bize para lazım. Ben para kasıp geliyorum. Tamam ki. Tamam abi ama seni yorma lan lütfen. Yoracağım ben lan. <laughs> Yoracağım illa yoracağım. Evet arkadaşlar tekrardan merhaba. Birazcık da olsa birazcık para kasmayı becerdik. Değil mi? Değil mi? Gördüm seni oğlum ya. Bayağı gördüm değil mi? Evet ya birazcık. Yo yoracağım lan. Ben yormadan geçiremiyorum zaman. Adam hadi da. Benzin. Pervane. Yok. Bence iyi. Değil mi? İyi. Ben yapayım. Lan aşağı. Bence öbür haritaya vararız. Bar. Ne ya oğlum ya? Vararız. Vararız değil. Vararız, özür dilerim. Vararız.
Zehra Güneş sayısı. Servisi kullanacak Zehra Güneş. Zehra Güneş servisi kaçırıyor.
Hoppa. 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 Ana al yavaşlat. Patla lan. Onlar vallahi patlamıyor he, değil mi ya? Değil mi abi, bunlar patlamıyor vallahi he. He patlamıyor vallahi ya. Vallahi patlamıyor arabacım ya. Çağcıktan falan dediğim sanma. Vallahi hiç patlamıyor bunlar. Acaba neden? Neden olur bilmiyorum ama biz uçuyoruz onu bilirim. Rekoru bayağı kırdık bu arada. Değil mi? Evet bayağı kırdık rekorlar. Aha çok paramız oldu bu arada. Pervane pervane. Oğlum pervane almayalım, hız alalım ya. Pervane almayalım. Abi ben de pervane istiyorum ama ben pervane pervane pervane. Yo. İstiyorsan benim hiç yani istiyorsan beni hiç alakadar etmez bu konular yani. Git kendi kendine konuş. Hadi boş ver hadi hadi. Git hadi. Hadi git.
Sen video mu çekiyorsun ya?
Hadi git hadi hadi. Hadi git. Hadi git hadi. Videoyu kim doldurdu? Nasıl durdu lan bu? Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Uç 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 uç. Uç özgürce döner yine. Küçük ve sevimli brokoli. Ben brokoli değilim lan. Biliyorum. Biliyorum. Oğlum ben Necat şarkısını söylüyorum. Ben brokoli şarkısı söylemiyorum. Söylesim geldi. Hey ben diyorum hemen brokoli söylüyor lan bu. Ben bunu bana brokoli diyor sanki yani. Yok öyle bir şey yani. Tamam. Arkadaşlar aramızda kalsın. Dedi sen de brokoli diyorum adama. Hey bir şey mi dedin? Yok demedim ya. Demedim. Dedin ana şum şum tut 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 motorum yanıyor kaç. Ana. Ne oldu lan az önce? Aa çok kötü oldu, ben motorum yandı Allah. Tekerleklerini büyüteyim mi? Büyük. Büyük olsun. Kocaman olsun. Tamam. Bakalım nasıl oldu? Uf, bayağı büyüdü. Uy, vallahi büyüdü lan. Ana. Şimdi devam. Devam ki. Devam ki. Devam ki hacı. Devam ki. Devam ki. Uy, tek atıyorum. Tek atıyorum. Vuruşlarıma tek atıyorum. Önce kastım para yetmedi ya. Biraz daha mı kassam? Kasayım mı? Kaç kaç ya. Para lazım bana para. Bana para ver. Bana para. Ve boş yapma tamam. Kasacağım bu evden sonra hadi. Geçeceğim. Ama ben niye sustum lan? Bilmiyorum. Düşündüm ya. Susun geldi bir an. Benim de. Bozkır boyu. Evet uçuyoruz. Evet uçuyoruz lan. Oh.
Para kasıyoruz. Puh, ben para kasıp geliyorum zaten, bu şeyden atlamış olurum. Hadi baba. Evet, birazcık para kastık. Manyak arabayla ve harbi hurda arabayla. Bak artık bana şöyle deme aşağı. Manyak. Evet, artık hurda arabayla konuşmuyoruz. Ne alsam bir tane iki tane benzin. Benzine en çok bir tasarrufum benzinlik. Turboyu fullleyelim. Alalım. Bir şeyler yaptık işte. Ben niye sustum az önce? Sustum ama biraz suskunluğuma geldi. Arkadaşlar yani şu benzinliğe gelip bu arada oyuna benzinlikten benzinliğe geçip böyle yeni arabalar falan alıyoruz. Burası günün sorusu yapacağım. Şu an bir tane öbür videomuzda oynayacağımız şeyin baş ana karakterinin sesini çıkartacağım. Bakalım hangisi olduğunu bilecek misiniz? Başlıyorum. Bip bap ski bop bap bip ski bap bip bip bap ski bop. Böyle bir şey aynen. Aynen böyle bir daha. Bip bip ski bop bap bap ski bop bip bop ski bap bap ski bip. Bulamadıysanız size ipucu vereyim. Rap. Rapçı. Reklamınızın. Reklamınızın. Evet. Reklamı atladık. Hızımızı bir daha geçirelim. Uçalım. Run. Oğlum silahımız hareket pop piu piu pop pop. Böyle oluyor ha. Yani
Ona dayanamazsın.
İşte patlarsınız. İşte böyle patlarsınız lan bana benim gözüme kimse dayanamıyor. Aşağı. Yukarı.
Ne bileyim ne yapsın. Bir şey de takmadı Takmaktan değildi de o başka bir şeyden mi artık ne bileyim. Sen ne yapıyorsun? Vallahi hiç canım istemedi ya. Hmm. He. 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 He he.
Hui. Neye başladık? Hadi lan bir şey içmek istiyorum artık. Neden? Neden öbür şeye geçemiyorum? Hadi ben geliyorum, videoyu durduruyorum. Da oyunu durduruyorum. Videoyu durduruyorum, geliyorum.
Sen şey sen var.
Evet, oyuna devam ediyoruz. Uçurdu bir bazılarımız artık her yere vuruyor. Herkese vuruyor.
Sen ne yapıyorsun? O nerede ki? Ankara'ya niye gitti?
Evet. Devam ediyoruz videomuza. Şimdi ne alalım? Ağırlık alalım. Ana! Anam Allah'ım yarabbim Allah'ım. Şimdi ağırlık alınca geliyormuş. Hadi bay bay. Ana! Bra bra. Öldü. Öldü. Hadi bugünlük bu kadar yeter. Yani herkese görüşürüz öbür videolarda. Görüşmek üzere. Ne. Görüşmek üzere. <laughs>